Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da anne arayacağız veya arkadaş arayacağız. Ve ben seçtim ki biz herkese en sevdiğin renk, en sevdiğin şarkı söylemek istiyorum ve onları devam edeceğiz. İlk önce Brookhaven'a girelim. Bakalım kim girmişse onun üstüne basıp girebiliriz. Şu kız girmiş. Tamam, onun üstüne katılıyoruz. Neyse, başlayınca ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, başladık. Giriyoruz. Tık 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 tık. Gördüğünüz gibi çok mutluyum. Bakın Brookhaven. Hemen başlıyoruz. Tık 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 tık. Hemen girdik. Bakın gördüğünüz gibi. Ay ne oldu benim adıma? Ha, tamam, pijama giymiştim yani. Şöyle büyüyelim. Tamam. İlk önce şuraya basalım. Ya ne oldu ya buna? Tamam, bakın karakter çok güzelmiş. Ay, bizim evimizde neden yastık varsa artık neyse. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Havumuz çok küçükmüş. <clears throat> Hemen bunu yapalım. Only büyük bir kız varmış ve bunu şey yapmayacağız yani. Biz şuradaki bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durmak zorunda kaldım. Neyse başlayalım. Ve biz şuraya girdik. Bakın <clears throat> şuraya girdim. Şuradaki aşağı gideceğim. Bir kıyafet var ya, onu alacağım ama bulamıyorum. Neyse. Bakayım bakayım. Evet şu. Bakın siz de bana bakarak böyle bir karakteri yapabilirsiniz. Şuna girdim, şunu aldım. Tamam. Girdik. Tamam. <clears throat> Heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum ama neyse. Ama ayaklarımız çok büyük diye ben bu ayaklarımı değişeceğim. Neyse. Başlayalım. Çok büyük olmasın ayaklarımız. Bakayım, buna kadar değil. Bu çok mu şey ya? Neyse, bu güzel mi? Güzel mi? Tamam, bu güzelmiş. O zaman şunu kaydedelim. Ama kıyafetimiz çok kötü ya. Evet. Şunu alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir lüks bir şey yapabiliyoruz. Ve yastığımı çıkaracağım. Aslında benim kafamda ateş şeyi vardı. Onu sildim diye gitti yani. Onu silince benim zaten Robux'um yoktu. Ama bana Play Store'den Robux geldi yani, kazanmıştım o yüzden. Neyse. Neyse başlayalım. Bir dakika. Ha, tamam. Biz bu karakteri yapınca o kadar yaptık ki neyse başlayalım. Sonra bakalım biz indi gidip ismimizi yazmayalım bence. Şimdi biz buraya basacağız. Şunu basalım ilk önce, tamam. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz onları göstereceğim ki yani biz onlara girdik ve ilk önce küçülmemeliyiz. İşte herkese soralım. Mesela kaç yaşında Hemen yazalım.
Geliyor. Bir dakika.
Yazıyoruz.
Tamam.
Başlıyoruz.
Buradan şuna yapmamız gerekiyor. Tamam, şimdi biz bunun
Sevdiğin takım hangisi diye yazdık.
Bunun olmasına geçerseniz şu an yapabilirsiniz.
En sevdiğin takım hangisi?
Şimdi gelelim.
Tamam. <clears throat>
Çıkalım buradan.
En sevdiğin şarkının ismi ne?
Şimdi oyun yüklenene kadar da biz de Roblox hakkında konuşalım azıcık olalım. Şimdi Roblox hakkında konuşmamız gereken çok.
Yazdık.
Şöyle Roblox'a girelim.
Evet. Yazalım, şu anda videodayım.
Açılması bekliyorum şu anda. Ben Roblox'ta Brookhaven'a girmemiz gerekiyor. Çünkü orada karakterler yapacağım.
Şu anda videodayım ve
Falan. Yani gerekiyor.
çekiyorum. Ve sizi çekiyorum.
Bu arada arkadaşlar çekilişimiz olacak.
Siz kendinizi yazalım.
Bir dakika. Bu arada çekilişimiz olacak. Çekilişe katılanlar 100 Robux kazanacak. <clears throat> Bakın benim arkadaşım zaten girmiş.
Kendinizi
Ona katılalım. Çünkü güzel olur. Ben de arkadaşlar yorulmasınız diye ben bunu kapatayım açılana kadar.
çünkü yazalım. Çünkü ben herkesten soruyorum. Yazıyoruz, soruyorum, yazıyorum. Soruyorum yani yazıyoruz yani ne yazacak? Yani en sevdiğiniz şarkının ismi ne diye söyle. Evet arkadaşlar, video buna gitti. Neyse. Herkese merhaba. Arkadaşlar yine bir şey söyledim ama neyse bitti işte. Tamam, şimdi gidelim başkasına söyleyelim. Neyse. Tamam. Yazalım sağ. En sevdiğin şarkının ismi nedir? İsmini yazalım. En sevdiğin şarkının ismi ne? Şu anda yazalım. Şu anda videodayım. Bilmiyorlar. Oradayım. Şu anda videodayım. Hadi. Hadi söyleyin. Tamam.
Arkadaşlar şu anda ben Brookhaven açıldı. Tamam.
Selam.
Şarkının ismi ne? Evet arkadaşlar söyledik biz şu anda video. Arkadaşlar şu anda bilmiyor, biz video çekiyoruz. Tamam yazalım. Gidiyoruz şu anda. Neyse gidelim arkadaşlar. Başkasına da sual verelim. Neyse. Şurada bakalım arkadaşlar. Gidelim. Ay şu kız var. Nereye gidiyor ya o? Neyse gel buraya bakayım. Kız gel. Bu hayır ya, bu şeymiş. Neyse. Hemen ışınlanalım bir yere. Neyse. Ben gideyim bir ev alayım da neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey oynuyoruz da onu yapıyoruz. Neyse aldık. Acaba hangi ev alsak arkadaşlar? Siz bunu biliyor muydunuz? Şunu alıyordunuz. Evet, şunu aldığınızda şuraya geliyordunuz. Bakın arkadaşlar. Şuraya geldiğinizde bakın. Şurada zamanlayıcı var ve bu zamanlayıcı bitince şunu alabileceksiniz. Nasıl yani? Nasıl yani diyorsunuz. Bakın şu ev, bakın gerçekten çok mük. Bakın şu ev var ya, şuyla şu aynı. Şuyla şu aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şu bir de şu. Gördüğünüz gibi çok aynılar. O yüzden bu bakın şurada zamanlayıcı var. Zaman geliyor. Zaman 00 olunca o zaman o evi alabilirsiniz ve insanları kandırabilirsiniz. Yani ben premium, yani premium olanlar size demiyorum, yani şey olanlar, o yüzden. Neyse şimdi size bir şey göstereceğim. Eğer siz bu karakteri yapamıyorsanız ben size 20 tane yaptığım karakteri göstereceğim. Neyse biz hemen ışınlanalım şeye, yani 6 numaraya da. Oradaki karakterimize bakın göstereceğim nasıl yaptığımı. İlk önce şurada bir var. Bir de yaptığım karakteri işte bu. Buna kaç puan veriyorsunuz? 10 üzerinden puan verin. Yani ben bunu yaptım böyle. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ve bu bir. Tamam. 2 Barbie yaptım. Gördüğünüz gibi hal oynanıyor. 2 de Barbie yaptım. Çok büyük bir Barbie. Bunu Ayşem Ece Arı yapmıştı. Neyse. Bunu Ayşem Ece Arı'nı tanıyanlar da oluyor. Bu da erkek saç, erkek karakteri yaptım. Sadece böyle duruşu böyle kaslı da olmadığı için ben böyle yaptım. Nasıl böyle yapılıyor dersiniz. Bakın hiç yok böyle böyle şeyler yok. Ama ben aslında şey yaptım. Böyle olabilir mesela, öyle olabilir, böyle olabilir. Ve sonra geldiğimizde siz bunu bilemezsiniz ve kız karakteri olarak karakterinizi belinizi ince dersiniz. O zaman olur.
Al şöyle güzel bir yıldız elbisesinden şunu alalım.
Yine gerisi alacağız arkadaşlar.
Giyiyorum. Herkese. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Herkese yaptığım
Birbirleriyle çok uyumlu bir şeyler ya da
karakterleri gösteriyor.
neyse bunu
Şu
bakalım. Asla ve asla asla giymeyeceğim şeylerden biri.
anda video
Bakın mesela böyle karakterlerden
durdurdum. Arkadaşlar kandırıyorum çünkü on
Sonra üzerimdekini çıkarmak zorunda mı kalsam ya da altındakini giyeyim.
ya bu kim oluyor ya, neyse karışmayalım. İkinci karakterimiz de böyle kız olan karakterimiz.
Yani böyle mi durmalıyım
Neyse. Karakter sonra burada bir palyaço var. Onu yapmak istemiyorum çünkü kız çok sataşır. Neyse buna bakalım.
Bakın.
Burada yaptığımız karakter de böyle. Ay bu neden böyle oldu ya? Ben bunu böyle yapmamıştım ki. Neyse çıkaralım, yine yapalım arkadaşlar.
Birisi geldi.
Maalesef. Şunu kaydetmeliyimiz. Tamam. Bu 6 saat şey yani 6. karakter. 7. karakteri ise şöyle.
Şöyle gideriz arkadaşlar.
Bir dakika şunu yapalım. Tamam.
Büyük yerlerde birisi de burası.
7. karakterimde ise şöyle bir şey var. Bakın.
Çünkü bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafamda ateş bir şey var.
Bakın gördüğünüz gibi.
Uf, çok mügüm ya. Çok mügü arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar.
Ve ben bu yaptığımı çıkartmak istemiyorum.
Sonra gözümü çıkartıp sanırım gibi artık güzel bir erkek karakteri yapmanın zamanı geldi.
Yani yaptım. Neydi onun ismi ya? Şunu takmak istiyorum ki yani yaptığım gibi bakın arkadaşlar ben onu almıştım. Ama bu gözlüğü hiçbir zaman almamıştım. O yüzden neyse arkadaşlar başlayalım.
Hangi erkek karakteri yapabilirim? Hemen
Ve sonra şuradaki ben niye almıştım onu hatırlamıyorum diye
bu güzel.
oradaki şeyi alacağım.
Aynen güzel.
O yüzden neyse. Bakın şunu alacağım ki daha da bir şey olsun.
Buradan
Bunu şeye kaydedeceğim.
bir şeyler yapsak acaba arkadaşlar?
6 numaralı yere kaydettim. Neyse başlayalım.
Spora giden erkek.
Şuradaki i'ye basalım. İ'de yani böyle tatlı bir kız yaptım.
Spora giden
Sonra buradaki A kaçıncı numaraydı?
o da güzeldi bence ama değiştirmesek.
9'da ise böyle Ece'nin kedisi oluyor ya, onu kopyaladım. Ama ben onun kıyafetini bulamadım.
Kurabiye
Çünkü ben o almamıştım o kıyafetini.
kurabiye altı
O yüzden neyse.
evet o.
Onu bakalım. Onda ise böyle bir mavi kız.
Bu yerine
Bunu da Ayşem Ece Arı'nın kaç yıl bir ay iki ay yaptığı karakteri yaptım.
saçımızı çıkardığımıza göre bence hiçbir şey erkek beklemeyeceğim.
Size bu kodları veririm ve siz de benim gibi yaparsınız. Neyse bir gün size ben şunların kodunu vereceğim. Mesela şunu istiyorsanız ben size bunu veririm. Hiç merak etmeyin ve bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse bu şuradaki Ayşem Ece Arı da var.
Çünkü erkeklerin saçları birazcık bence.
Şunu da yaptım. Gördüğünüz gibi.
Yani güzel bir erkek
Ben o Neydi ya? Ceketi almadığım için bende olmadı. Neyse 12'ye bakalım.
Mesela bunlar.
12'de ise Efe yaptım. Bu Efe de çok kalın, kafasını yapamadım çünkü almamıştım.
Özür dilerim ama bunlar ne?
Şurada kanlı kız var. Ya ben bunu yapmıştım.
Kurabiye. Bunlar ne? Hangi saçı
Neyse kurtardı mı? Hayır. Bak diye kız yaptım şurada bakın arkadaşlar nasıl yaptım. Bunu Ayşem Ece yapmıştı. Saçı aynı, kirpikleri aynı, küpeleri aynı. Ama ben onun kıyafetini, üst kıyafetini, alt kıyafetini ve yüzünü bulamadım. O yüzden böyle yaptım. Ve burada Nob var. Nob. Dediğim tabii ki de pijama partisi yaptım. Şuraya Nob koymadım.
Yemin ediyorum çok mükemmel.
Pijama yazalım. Pijama yazalım.
Bunu şu anlık değiştirmek istemiyorum.
Tamam. Pijama. Şimdi kaydedelim.
Şöyle buradan hazır kıyafet olan yerlerden almak istiyorum da erkek şey yok ki burada hazır kıyafet.
Kaydettikten sonra şuraya geliyoruz. Şurada bozok yaptık. Bozok herkes tanır gördüğünüz gibi. Arkasında da ne?
O yüzden buradaki üstlerden bir tanesini seçeceğim.
Hı? Arkasında şey yok. Ha, neyse o çünkü Robux almıştı.
Bu ne? Bu kızlar erkekler
Neyse şurada Ece yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir, çok güzel mi?
bilemiyor. O yüzden bunu
Çok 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 güzel bir şey yaptık gördüğünüz gibi. Çok dalda bir şeyler yapıyoruz. Neyse ben burada more challenge da yapacağım.
güzel kıyafete uyumlu. Zaten çok
Ben hayır ya, more challenge dediğimde bu şeydi ya, neydi bunun ismini bilmiyorum ben.
giyebilirim. Ayrıca ben çok abartmıyorum.
Çünkü ben hiçbir zaman bunların filmine bakmadım.
Erkek böyle büyük
O yüzden bu da adının ismini bilenler yoruma yazsın.
buraya giyebilirsiniz ve buradan da istediğiniz karakterlerden
Neyse geçelim en sonuncuya. Şurada bakalım ne bu? Galatasaray. Oo, Galatasaray.
böyle
Kim Galatasaray? Galatasaray abone olsun. Fenerbahçeliler like atsın. Beşiktaşlar yorum yapsın. Ve Trabzonsporlar ise paylaşsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tık tık tık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ve ben bunu kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi ve bir gün siz eğer bu kanala 10.000 like gelirse size bunun devamını çekmek istemem ama ben tek renk kankamla tek renk challenge yapabilirim. Neyse görüşürüz. İyi seyirler.